Herkese merhaba arkadaşlar, ben Koray. Bugün sizlerle beraber İskoçya Lig ikideki takımımız Albion Rovers kariyerimize devam ediyoruz. Hatırlayacağınız üzere bir önceki videomuzda ilk dokuz maçımızı yapmıştık ve sadece bir mağlubiyet alarak dokuz maçta on dört puan toplamıştık. Gerçekten beklediğimizden iyi şekilde lige başladık. Şimdi yavaş yavaş geriye kalan maçlarımızı yapacağız ama şunu unutmayalım ki bizim bu kariyerde en büyük sıkıntımız maddi sıkıntılardı. Oyuncuları sattık vesaire derken çok iyi bir kadro kurduğumuzu düşünüyorum ki zaten e, lig pozisyonumuzdan da belli, dördüncü sıradayız şu anda. Tabii lig uzun. E, daha bu süreçte aynı adamlarla, te-, aynı rakiplerle tekrar maçlar yapacağız üç kere daha. E, ama şu anda gerçekten en büyük sıkıntımız eksi durumdayız arkadaşlar. Eksi yirmi bin küsür bir paramız kalmıştı. E, bakalım ilerleyen zamanlarda yönetim bize bir şey diyecek mi ya da oyuncular böyle, e, sözleşmelerini feshedip gönderecekler mi? Bunu da çok merak ediyorum. İsterseniz lafı daha fazla uzatmayalım ve videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Albion Rovers kariyerimize kaldığımız yer, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ligdeki pozisyonumuzu kısaca şuradan gösterelim. Son maçımızda yenilmiştik lidere, yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Ee, ve on dört puandayız. Şöyle hemen maddi duruma da geldiğimizde bakın, haftalık gelirimiz dört bin lira ama haftalık giderimiz on iki bin lira. Aradaki farktan dolayı da şu anda sezonda elli beş bin, şu anki anlık olarak da şurada gösterdiği gibi yirmi altı bin lira zarardayız. Bakalım ilerleyen zamanlarda neler olacak. Ee, bu bölümü büyük ihtimal Ocak ayına kadar devam ettireceğim. Bir on on bir tane maç var transfer sezonuna kadar. Ee, isterseniz ben böyle buraları çok daha fazla uzatmadan hemen bir sonraki maça geçelim. Evet, Cowdenbeath'le <laughs> adını söyleyemiyorum ama bu sezonki ikinci karşılaşmamız, ilk maçı berabere bitirmiştik. Hızlı başladık, şutları çektik ama golü bulamadık şu ana kadar. İlk yarım saat geçildi. Çok bastırıyoruz ama söylediğim gibi golü bulamıyoruz derken bir an gol yedik sandım. Rakipte birisi sarı kart görmüş. Ee, Falzon kanattı. Doğru hatırlıyorum galiba. Evet. O kalsın. Preston yerine Kokos gelsin. <clears throat> Kendisi hedef oyuncuydu diye hatırlıyorum. İnşallah öyledir. Bir saniye, burada bakabiliyoruz. Evet, bu genel forvet. Evet, hedef oyuncu. Buraya Muhammed'i alalım. Sağ bek değiştiremeyiz zaten. Bakayım başka bir değişikliği, bunu yapalım mı? Yapalım. İkinci yarıya da bu kadroyla çıkalım.
Golü yedik kırk sekizinci dakikada, kötü oldu. Bakalım beraberliği kurtarabilecek miyiz? Ama pek öyle görmüyorum. Wilson sarı kart gördü. Maalesef bu maçtan da mağlubiyetle ayrılıyoruz. Kendi evimizde Annan Atletik karşısındayız. Annan Atletik'in çok e, iyi bir formu yok şu anda ama hızlı başladılar. Bizim daha şutumuz yok kaleye. E, bu maçtan galibiyet bekliyordum ama golü de yedik. Çok sıkıntı oldu bizim için derken Muhammed'in golü, beraberlik golü geldi. Şuraya alalım. Başka da değişiklik yapmalı mıyım? Kokos'u alalım arkadaşlar. Kokos gol atabilir. İkinci yarı başladı. Biraz bastırdık ama o golü bulamadık. Son anlarda belki bir gol bulabiliriz. Bastırıyoruz ama kalemizde gördük. Falzo'nun beraberlik golü. Kendi evimizden bir puan alarak maçı bitiriyoruz. Deplasmanda Elgin City karşısındayız. üç maçtır galip gelemiyoruz. Burada şeytanın bacağını da kırmak istiyoruz. Maç başladı. İki sarı kartımız var. Ama istekliyiz. Çok belli bu. Şutları çekiyoruz ama bir türlü o golü bulamadık. İlk yarı beraberlikle sonuçlandı. Şuraya gram alsak. Forvet'e Kokos'u çeksek. Hedef desek. Dabo'yu da alalım. Sarı kartı var. Sol bekimizin ikinci yarı başladı. Şutları çekmeye devam ediyor muyuz diye bakıyorum ama Dabo da sarı kart gördü. Falzo'nun golü bir sıfır. Graham'la ikiyi bulduk. Çok iyi oldu bu. Ve üç maç sonra galip gelerek Stenhousemuir karşısındayız.
Kendi evimizde
Son maçımızı ikinci yarıda bulduğumuz gollerle iki sıfır kazanmıştık. Bakalım bu maçtan da galip gelebilecek miyiz? Falzon dokuzuncu dakikada sarı kart gördü. Şu anda maç ortada gidiyor. Biraz bastırdık ama o golü şu an için bulamadık. Kara geldi. Kokos gelsin. Graham'ı da alalım. Hedef oyuncu diyelim. Bakalım ikinci yarıya başladık. Kokos'un golüyle bir sıfır öne geçiyoruz. Bu skoru koruyabilecek miyiz derken Biabi beraberlik golü geldi. Ve son anlarda Biabi'den bir gol daha yiyoruz ve kendi evimizde üç puanı bırakıyoruz. Brechin City deplasmanındayız. Son maçta istediğimiz skoru alamamıştık. Burada deplasmanda istediğimiz skoru alabilecek miyiz? Rakipte çok fazla sarı kart gören oyuncu var. Belki on kişi kalabilirler. İkinci yarı şu an itibariyle Preston'un golüyle bir sıfır öne geçtik. Ne oldu? Oyun kafayı yedi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Mecburen oyuna bir gir çık yapmam gerekecek.
Ama siz de görüyorsunuz böyle beş yüzüncü dakikaya kadar gidecek. Açık desek vesaire. Yine bir şey yok. Ben hemen bir gir çık yapıyorum. Evet arkadaşlar, oyuna girdik, çık, yani çıktık ve tekrardan girdik. Brechin deplasmanındayız. Okera'mız sakatlanmıştı, kanat oyuncumuz. O yüzden farklı bir ilk on bir ile başladık. Birinci gol, birinci dakikada ilk golü bulduk ama on ikide de beraberlik. İlk yarının skoru bu şekilde. Ee, oyuna alabileceğimiz çok fazla bir oyuncu da yok şu an için. Preston'u çeksek Kokos burada iş yapamayacak. Şöyle deneyelim. Ee, tekrar genel forvete dönsün. Sol beke de Dabo'yu alalım. Orta sahaya fazla dokunmak istemiyorum. Çünkü orta sahamızı güçlü olarak düşünüyorum. İkinci yarı başladı. Bakalım buradan istediğimiz sonuçla evimize dönebilecek miyiz? Son on beş dakikaya girdik. Penaltıdan Preston'un golüyle ve son anlarda da Muhammed'in golüyle maçı üç bir kazanıyoruz ve üç puanı hanemize yazdırıyoruz. Evet, evimizde lider Queen Park'la karşılaşıyoruz. Zorlu bir maç olacak. Falzo'nun golüyle dokuzuncu dakikada bir sıfır öne geçtik. İlk maç yanlış hatırlamıyorsam üç üç bitmişti. Çok keyifli bir maçtı. İlk yarıyı bir sıfır önde kapattık. İkinci yarı için bazı değişiklikler şart mı onu düşünüyorum. Preston da iyi oynamış. Şuraya bir değişiklik. Kokos'u da ikinci yarı için oyuna alalım. Diğer oyuncuları tutalım diye düşünüyorum. İkinci yarı başladı. Hızlı da başladık ama karşılık geldi Queen's Park'tan. Son yarım saate giriliyor maçta derken beraberlik golü geldi. Bir gol bulabilir miyiz derken son anda golü yedik ve doksan artı üçte Fotheringham'ın attığı golle maçtan bir bir beraberlik, pardon iki iki beraberlikle ayrılıp bir puan alıyoruz. Stranraer deplasmanındayız. Bir önceki maçtan bir puanla ayrılmıştık. Burada en azından üç puan almak istiyoruz. Muhammed'in golüyle bir sıfır öndeyiz. on yedinci dakikada golü bulduk Muhammed'in ayağından. Maçı hızlı başlamıştık ama şu dakikalar biraz durgunlaştı maç derken kim gördü o kırmızıyı? Arteta gördü. Arieta gördü. Ee, ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Orta sahayı bir defa yaptık. O hatayı bir defa düştük. Şöyle bir değişiklik arkadaşlar. Olur mu dersiniz? İlk yarı bitti. Bir korku kapladı yani beni.
Oo, Graham yerine bunu da almayalım. İkinci yarıya böyle devam mı etsek? Hiç değişiklik yapmadan, hiç dokunmadan. Maçı vereceğiz. Derken ikiyi de bulduk. Ama bu skoru korumak çok önemli. Deplasmandayız. iki sıfır öndeyiz. Allah'tan rakip çok şut çekmiyor diyeceğim anda iki golü birden yedik. Hay benim ağzıma yani. Ağzımızı açtık. Kazanacağımız maçı beraberlikle noktaladık ve bu maçtan da bir puanla ayrılıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, şu an çok hızlı bir giriş oldu biliyorum ama nakitimizi eksi yüz bine kadar düşürmüşken Green'i kullanmadığımız için dedi ki ben takımdan ayrılmıyorum. Transfer listesine koyduk. Gelen tekliflerden de yüz elli dokuzluğu da kabul ettik. Eğer kendisini satarsak e, elli bin lira gibi şu an için bir paramız olacak. Eğer transfer dönemine bu meblağ kalırsa da takımı güçlendirmeyi düşünüyoruz. Bunun da detayını vereyim dedim. Sonra birden abi nasıl o parayı arttırdım falan diye de kafanızda soru işareti olmasın. Ee, önümüzde üç dört tane maç var. Bunlardan birisi kupa maçı olması lazım. Hemen şöyle lig durumunu da göstereyim. altıncı sıradayız. Her ne kadar iyi başlasak da puan kayıpları hiç yaramadı. En azından şuradaki arkadaşlar e, playoff'lara katılmak istiyorum. En azından o playoff'lara girebilirsem şansımı arttırmayı hedefliyorum. Bakalım şimdi bir sonraki maçımıza geçiyoruz. Kendi evimizde Edinburgh'la oynuyoruz. Orta sahamız kırmızı kart gördüğü için yedek oyuncumuzla çıktık ve stoperimiz de sakat olduğu için de onun yerine başkasını kullandık. Takımımızda en çok hoşuma giden şey arkadaşlar oyuncularımızın genç olması. Gerçekten çok iyi gelişim gösteriyorlar. Her ne kadar şu anda maç içinde çok iyi oynamasalar da e, Simon kanat oyuncusu, bunu oynatalım. Kim yerine? Falzon yerine. Hemen buraya da Kokos'u alalım. Başka bir değişiklik. James. Jameson altı maçta bir asist. Graham. Graham da genel forvetimiz. Ama kanatta dursun. Maça devam et diyelim. Şu ana kadar çok sağlam baskı yedik. Gol yememiz bir mucize gibi. Ama kalecimiz de gelişiyor aynı zamanda. Ee, stoper, stoperlerimiz de gelişiyor. İki tane sarı kart gördük. Bu maçtan da beraberlikle ayrılıyoruz. Kendi evimizde eksiklerimiz varken beraberlik bence bu maç için iyi bir skor oldu. Evet arkadaşlar, beklenen maç geldi. Derbide rakibimiz Stirling Albion. Deplasmandayız. İlk maçı kaybetmiştik Stirling'e karşı. Sezonun ilk mağlubiyetini almıştık. Bu maçtan da bir sıfır geriye düşerek başladık. Bastırıyoruz ama o golü şu an itibariyle bulamadık. İlk yarı bu skorla tamamlandı. Forvetimiz sakat. Şuraya gelsin Simons. Wilson. Hmm, orta sahaya kimi almalıyım?
Gelsin Zahit'i alalım arkadaşlar. Genç oyuncu. Gelişmeye de başladı. otuz beşte otuz altı oldu. Çok büyük bir gelişim değil ama zaman içerisinde daha da üzerine koyacağına inanıyorum. Ee, bir de Dabo'yu alalım Wilson'la. Bakalım nasıl etkileyecek. İkinci yarı başladı. En azından bir puan çıkarabilirsek buradan iyi olur. Şu ana kadar hiçbir kıpırdanma yok bizim takımda ama son anda belki bir gol bulabiliriz. Son on beş dakika derken fark ikiye çıktı ve iki bir oldu. Son anlarda bir gol ama rakip bizi atıyor ve bu maçı da kaybediyoruz. Arkadaşlar stoperimiz Glover'a teklif var. Glover kendisini otuz altıdan otuz sekize yükseltti. Değeri de arttı. Ayr Donairis diye bir takım dört yüz veriyor ama yani ben bunu satarsam şimdi zaten yüz elli bine sıfırlayacağım. Glover'ı satsam oraya bir stoper bulup sonrasında neler <laughs> yapabilirim onu düşünüyorum. Ee, şu anda büyük ihtimal bu teklifi kabul etmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü kendisi zaten gelişiyor. Hani otuz sekiz oldu, yeni oldu, hemen otuz dokuza doğru koşuyor. Ben o yüzden bu teklifi kabul etmiyorum. Bu sezon Cowdenbeath'la <laughs> üçüncü karşılaşmamız. İki maç berabere bitti diye hatırlıyorum. Rose'un golüyle bir sıfır öne geçtik. İnşallah bu maçı kazanan taraf biz oluruz. üç puana ihtiyacımız var. Renton beraberliği buldu. Derken Cox'un golü, İnşallah doğru söyledim. Telaffuzu doğru yaptık. Falzon burada şey. Simmons gelsin Kokose oyunda. Dabo da ikinci yarı oyuna girsin. İkinci yarıya da bu şekil devam edelim mi? Senin on, on beş maçta iki asistin var. Senin daha çok ama orta yapman kaç? on altı. Senin on beş. Hızlı da değilsin. Sen hızlı mısın? Sen de değilsin. Neyse. Böyle çıkalım bakalım ikinci yarıya neler değişecek. Davo sarı kart gördü. Kokos'un golü beraberliği bulduk. Bir gol atalım. Şu şeytanın bacağını kıralım arkadaşlar. Onu bekliyorum. Son on beş dakika golü yedik ama bir gol daha bulabiliriz sanki. Ama şut çekmiyoruz derken maçın son düdüğü geldi ve maçı maalesef kaybediyoruz. Deplasmanda Anan Atletik'le karşılaşıyoruz bir sezon. Bu sezon Atletik'e karşı üçüncü maçımız. Falzo'nun golüyle iki sıfır öne geçtik. sekizinci dakikada. Bakalım buradan üç puanı koparabilecek miyiz? Şu anda ligde yönetimin beklediği gibi yedinci sıradayız ama bizim beklentimiz en azından beşinci bitirip sezonu playoff'larla beraber bir sonraki sene için üst lige çıkmak. Genel forvete dönelim hemen.
Orta sahaya da Zahid'i alalım. İkinci yarıya başlayalım. Dediğim gibi oyuncular çok iyi gelişiyor. Ee, bu takım için gerçekten çok iyi. Falzon bu arada hat-trick'ini yaptı. Yani ilerleyen senelerde de e, bu oyuncularla devam edebiliriz. Çünkü e, çok fazla bir fark yok İskoçya Ligi'nde. Öyle gördüm. Maçı şu an itibariyle üç sıfır kazanarak üç puanı alıyoruz. Transfer sezonuna geldik. Şu anda paramızı görüyorsunuz. beş yüz elli sekiz euro. Gerçekten bin falan yok. Orayı yani beş yüz elli sekiz bin ya da beş yüz elli altı bin olarak görmeyin. Şöyle hemen lig durumunu göstereyim size. yirmi maçta yirmi yedi puan toplayabilmişiz. beş mağlubiyetimiz var. Ee, zaten bu e, sıranın altına düşmemiz şu anda pek muhtemel değil kısa bir dönemde. Çünkü dokuz on bir puan fark atmışız Brechin City'ye. Ee, Brechin City ya da her neyse, ama üstümüzdeki rakiplere yaklaşmamız lazım. En azından beşinci sıra için şu anda beş puana ihtiyacımız var. Bu haftaki maçı kazanırsak altıncı sıraya yerleşebiliriz. Ondan sonra takıma transferler dedim ama, e, gördüğünüz gibi paramız sıfır. Yani hiçbir şekilde transfer yapabileceğimi sanmıyorum oyuncu satmadan, ki oyuncu satılma ihtimalinin de çok yüksek olduğunu düşünmüyorum. Bu bölümü daha fazla uzatmak istemiyorum. Ee, çok da, e, istediğim gibi, beklediğim gibi geçmedi. Çünkü bir önceki bölüm bir mağlubiyet almışken bu bölümde altı mağlubiyetimiz var değil mi toplam? beş mağlubiyet, yani dört mağlubiyet almışız dokuz maçta. Yani en azından ikisini kazansak dokuz puan daha eklesek otuz beş puanla şu an dördüncü sıradaydık ve belki de ikinciliği kovalayacaktık. Tabii ki de lig daha uzun. dokuz, dokuz nereden baksak bir on on beş maç daha var. Bakalım hayırlısı olsun diyelim ve, e, bu bölümü burada kapatalım arkadaşlar. E, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.